Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün 4. lig olmaya çalışacağız ve 3 maç gireceğimi tahmin ediyorum. Çünkü geçen video 4 maç dedim. Kaç maç girdim? 6 mı? Öyle bir şey oldu. Evet, 6-7 maç girdim. Ve arkadaşlar bir de duyurum var. Ya duyuru demeyeyim daha doğrusu. İşte klan açtım. Eğer gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kupa sınırı yok. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Klanın ismi BD. Simgesini falan görüyorsunuz. Gelebilirsiniz klana. Hadi bakalım şimdi 4. lig olabilecek miyiz, olabilecek miyiz? Bakalım 3 maç dedik. Bakalım kaç maç çıkacak. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, ilk maç olarak ismini okuyamadığım bir arkadaş geliyor. Evet bakayım. Yo klanından bir arkadaş. Hayır. Sakın elit barbarlı, ne bileyim mega şövalyeli falan bir deste deme. Allah. Ya sen niye böyle bir deste? Sana yakışıyor mu hiç? Ha? Kendine sor bak. Bu bana yakışıyor mu de. Niye böyle bir şey? Evet. Sakin ol. Sakin ol. Yani ana kuleye atıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Evet, ama senin vurmaman lazım. Çok mu öne attım acaba ya? Büyük ihtimalle çok öne attım. Sen ne yapıyorsun ya? Aa, öyle diyorsan benim bunu atmam lazım. Çünkü onların hiçbirinin ölmemesi lazım artık olarak. Ama öldü, bir tanesi kaldı, o da ölecek gibi duruyor. Ölmedi. Helal lan sana. Şimdi bizim ters tarafa oynamamız lazım. Zaten ana kuleye açtık, biri atlama var orada. Evet. Şimdi birazcık sakin bir şekilde ilerlesek güzel olur diyeceğim. Balıkçı atalım. İksir bekletmeyelim abi. Ama ne yapıyorsun sen? Harbiden ne yapıyorsun sen ya? Dur. Ben böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Tamam. Biraz öyle mi? Evet, sanırım o kuleyi kaybettik arkadaşlar. Evet, çok güzel bir savunma yaptığından dolayı evet, o kuleyi kaybettik ve hala da iksir bekletiyorum. Ben çok iyiyim ya bu oyun. Hayır. Gidip de sakın küçük prens, pardon küçük prensine vurma. Arkadaşım nasıl öldü? Çok merak ediyorum ya. Benim de o kulen gitti gibi ya şu an. Aman aman. Sakın ha. Öldü. Hayır. Ya vurma işte, vurma ya. Vurma. Ne gereği var? Sen kimle doğru diyor. Ben kendimi önde sayıyorum. Çünkü rakip benden bir seviye fazla. Mantık olarak baktım. Bildirimleri kapatmama rağmen evet böyle şeyler olabiliyor. Ne yapayım?
Şöyle bir şekilde atacağız da rakip çok fena geliyor yalnız. Bir yandan da ben de saldırayım. Evet, çok güzel. Çok güzel bir alev topu. Mükemmel. Evet, sonra çok fena gaza geldi. Ölmüyor. Öler misin? Öler misin şüpheci? Evet, ölmüyor. Ölmüyor. Evet abi, niye ölmüyor? Evet, çok güzel. Çok güzel ve burada maç bitmişti. İyi bitti. Bakalım. Bitti. Evet, yaşasın. Hemen kaçıncı maça geçiyoruz? Allah bilir. Pardon, ikinci maça geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, bir yandan saymayı unuttum ve karşımıza Saramayomamba geldi. Çok güzel, garip bir isim. Evet, bu arkadaş bu ismi nereden buldu, rastgele salladı mı bilmiyorum. Ama olsun. İsim. Evet. Rakip şu anda baktığımız zaman evet önde. Ben bunu birazcık erken basacağım çünkü buna müdahale de edebilir bu arkadaş. Evet. Balık atma. Keşke atmasaydım. Ha, iyi atmışım tamam. Vazgeçtim, keşke atmasaydım. Gerçekten Barbara öleceğim demedim. Vur. Vur artık. Hayır. Bak be. Ana kuleye seker mi? Nasıl sekmedi ya? Dur bir saniye, burada bir hata var. Ana kuleye sekmedi. Alev topu atacak. Alev topunu at. Alev topunu at. Vallahi arkadan atarım ya. Alev topunu at. Alev topunu at artık. Şu an. Ama niye yani? Niye boş boş iksir attın ki? Aynen başka bir şey atabilirdim. Ama çok bir atsam diye düşünüyorum şahsen ne yapacağım. Şimdi arkaya bir gelsin sonra konuşacaklarımız var. Ama nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Diyeceğim de ben çok fena oynarım ha şimdi. Hem sağdan geliyoruz hem ortadan gireceğim şimdi kraliyet deviyle. Birazcık bekletelim de biraz iksir olur. Çok güzel bir iksir harcaması gerçekten de. Seni tebrik ederim. Evet, 3 iksiri de oradan, evet çok güzel ve mantıklı. Ama sen niye o tarafa gittin ki? Kraliyet devi ya, satış ya. Gerçekten kraliyet devi satış yani. Değil mi? Ama sen yani ne yapıyorsun ya?
Bir şekilde bir harcama yapacağım ve kraliyet devini ortadan bastığımız zaman cellat bir olur oynarsa çok güzel olur. Evet, senin şeyin vardı değil mi? Aa, çok yanlış yaptı. Evet. Bas şunu. Basma şunu. Çok güzel be. Çok güzel harcama. Çok güzel attı şimdi. Evet, şeyin alışacağım yani. Ben niye bu hatayı yapıyorum? Beyin var. Kazanmış gerçekten yani. Şey mi artık ya? Aa, çok iyi. İşte bu. Tam ortadan kraliyet devi attığım zaman bitiyor olması lazım. Önce sen bunu tahmin edebilirsin. Etmedim. Ettim ama geç mi olur bilemedim. Şimdi ortaya gitmeyecek öncelikle bu. Güzel. Sanki bu maç bize gidiyor. Şuna da bastığımız zaman evet bize gidiyor. Şu an için evet bitti. Bitti. Evet. Son, inşallah son maçımıza geçeriz arkadaşlar. Evet, üçüncü maçlar, son maçımıza geçtik. İnşallah bu olur son maçımız. Leo geldi karşımıza ve devrimli yarasalar kullanıyor sanırım. Göremedim tam. Dur. Bir dursun. O bir dursun. O bir dursun hocam, o balıkçı arkadaş bir dursun. O bizim işimize gelir şu an. Diyeceğim de bu adam kraliyet evinde oynayacağım ya. Kraliyet evinde yarası yok yani. Maç. Ama sonuç. Evet. Durma. Yani hiç gerek yok öyle bir işlem yapmaya. Hani birisi sana gel beraber, dur neydi yani? Ha, gel beraber senden atıcı olalım da bir şey diyeceğim de sen ne yapıyorsun? Ben saldırırken sen bana atak mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tövbe tövbe ya. Evet, yani çok güzel. Çok güzel bir şey yaptım ya. Ben kendimi bir tebrik ettim. Ya dakika 2 bile değil, adamın kulesini aldık. Olsun, salalım. Parası salalım derken yani. Anla maç salma manasında değil. Neyse zaten bu maçı da kazandık gibi duruyor. Evet, hala da kraliyetleri de vuruyor. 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 Hala vuruyor. Hiç durdurası yok rakibin. Sanırım saldı, evet. Saldı rakip. Yok, salmıyor. Saldı mı salmadı mı hiç emin değilim. Zaten sen bunu tutamam. Yok yok, sen bunu tutamam. Tutamam. Bitti bitti. Bitti. Evet, çok garip bir maçtan sonra çok kısa sürdü büyük bir ihtimalle video. Evet, mükemmel, bazı yerleri belki de kesmem bilmiyorum ama evet arkadaşlar, 4. lig oldu ve aslında normal bir maçta sığdırabilirim. Evet, bir normal maçta sığdıralım, evet. Böyle olmaz. Çok çok kısa oldu.
Evet, gördüğünüz gibi birinci usta. Efsane açıyorum. Ama ne vereceksin ki? Ne olur abici ver. Barbar zaten bende var. Fişekçi tamam. Oklar hayır. Hayır. Keşke elektro şeysinden verseydin. Bari destansını verseydin ya. Evet. Bunlardan verdi. Bir de ifade aldık. Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi normal bir maç daha atmak istiyorum. Evet, oradan düştüm birazcık. Evet, ufak bir düştüm. Neyse arkadaşlar, şimdi normal bir maç daha gireceğiz. Ve videomuzu öyle bir şekilde bitireceğiz. Hadi bakalım. Evet, karşımıza Zut Louis geldi. Evet, bence de çok mantıklı bir isim. Bir şey atar mı ki? Şu an iksir bekletiyorum zaten, rakip de bekletiyor. Hep beraber iksir ne ya? İksir bekletelim. Bence var, ben bir şey daha atarım. Tam bir şey daha atar dedikten sonra mega şövalye atmadı. Yani ne gereği var? Yeter ya o ya. Onlar yeter yeter. Hayır yetmez. Yetmez artık. Sen şuraya bir gelsene. Sen şuraya bir gel. Vurma işte, vurma. O 12 seviye. 12 seviye cadı hiç sevmem. Ciddi manada böyle istemem. Bekletiyorum. Hala daha bekletiyorum. Şimdi atıyorum. Oo bay. Aa, vuramıyor. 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 Evet. İnşallah vurur. Sen neden bu kadar çok iksir harcamayı seviyorsun ben anlamıyorum. Mesela çekebiliyor muyum? Evet, boşu 3 iksir mi attım diye bir düşünüyorum şahsen. Şöyle bir. Aa. Aa. Böyle bir şey var mıymış ya? Bir şey diyeceğim de bir dur. Ben niye bunları <laughs> attım ki? Niye öyle bir hissiyat duydum? Yani adam şimdi mega şövalyeyi bir atsa yapmadı. Evet, kökünü yapıştıralım. Sakın bak önüne mega şövalye falan hiç gerek yok bak. Evet, bence de gerek yok. Bunu falan atabilirsin. Ama için gerek yok.
Ama bir de roket yapıyorum. Acaba yeter mi ki? Birazcık daha geç atabilirim ama şahsen bir tane kraliyet devi atalım. Buraya anka bırakalım. Şuraya şunu atalım ki bir şeyler olsun. Evet, şu an ne yapıyorsun şu anda? Çok yanlış bir şey yapıyorsun. Onu bil. Evet, sağ taraf. Evet, sol taraf. Gel bakalım. Çok yanlış attın. Evet, ama o taraf gitti zaten neredeyse yok derecesinde bir şey. Böyle şu tarafa oynayalım o yüzden. Şimdi orayı garanti altına aldık. Evet, orayı da garanti altına aldık. Çok güzel be. Ne güzel maçtı ya. Evet arkadaşlar, bitmeden videomuz burada. Evet, o kuleyi de al. Hadi orayı. Çok güzel. Oley. Bu maçı da aldık arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadardı. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Klana gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.